Kırka kırk atıyorlar Mami, komple yüzde otuz iniyor.
Selamlar.
Selam. Güzel.
Sesim sekiyor, uyuz oluyorum ha.
Kimin?
Neyin ne kimin?
Kimin sesi sekiyor?
Benim.
Ha. Evet. Ee, bir kişi geliyor. Cemil yanına geliyor. Buraya bir yere geldi.
Okey.
Ben de yanındayım. Sırf sen korkma diye.
Hadi lan. Nerede o göster sniper'ım lazım olur. Burada bir yerde
Oğlum bu adam burada ne işi var ya? Buraya da atlamazsın ya. Gidiyor o tarafa doğru bir de.
Bir de salak bir yere atlıyordu. Odur o zaman. Şeyler ver lan bana, silah ver. Sertli silah düşün. Altın istiyor Cemil. Hemen altın bulmamız lazım. Pump'ı gold yapalım. Bu sen de
Ne?
Can ya. Fightlama ya.
Yerde yarram.
Artık seni taşımak istemiyorum sırtımda.
Şatkan var bende.
Aslında şu sıkmalı pump'ı gold yapsak var ya.
Ben beceremiyorum altın.
Adam nereye gidiyor lan o?
Bütün altının bitti lan.
Ben de yok ki.
Oğlum bu nereye gidiyor ya?
Kim ya?
Hazine sesini bulamadım ben, hazinenin yerini.
Öldürdüm ipneyi.
Sen, sen ne yapıyorsun can?
Kardeşim elin kana bulamam.
Kanka adam bizim oradan çıktı. Kaçıyordu.
İyi kardeşim. Bak buraya bir büyük bir küçük armor bırak.
Uy canlarım.
Amına koyduğumun altınları nereden çıkıyor ya?
Kırıyorsun çıkıyor koltuklardan bilmem. Evdeki eşyaları kırdıkça çıkıyor.
Çıkmıyor abi. Çıldırıyorum. Darma duman etti. Ya ananı sikeyim. Özür dilerim, yanlışlıkla oldu.
<laughs> Ne oluyor bebeğim, sakin ol lütfen.
Ya adama vurdum ya yanlışlıkla. Geçerken yanına.
Senin hazine çıkmıyor diyorsun ya. Ben o sırada bir hazineler çıkartıyorum. Armorlar neredeydi?
Hatta adamdan he,
Uyandırma otobüsünün orada.
Sero içtin mi yoksa
küçük bıraktım sana. İki tane küçük.
büyük nerede?
Büyüğü içtim.
Oho.
Hele hele.
Böyle olmaz ki.
Niye ama benim ağzım yok mu?
Kanka senin yüz canlı halinle bu Kamil'in iki yüz canlı hali aynı.
Senin o ağzının ortasına.
Evet tamam da.
<laughs> Vay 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 vay. Cem Efendi.
Ne? Allah'ın bombisi.
Al bunu al, rahat kaçarsın al.
<laughs>
Ne? Ne de?
Adamlar şurada. Sıfır noktasına büyü mü yapıyor lan onlar? Ulan sniper olsa var ya.
Aa, nerede oğlum adamlar? Koyayım mı?
Koy.
Koyamadım. Çok uzakmış.
Başaramadım.
<laughs> Reflexing. Aa, aman kodum.
<laughs> Refleksin gibi. Ver lan. Anladım.
Var var benim var. Şöyle gösterdim. Şöyle.
Bunlar bizi öter ha. Bunlar bizi öttürür ha.
Hadi gidelim.
Ne yapacağız? Geri mi gidelim şimdi ama?
Önde de adam var lan.
Bak vuruyor bana tek tek. Can gel gidelim. Dünyadan uzak bir yere gidelim gel. Sen seversin ya.
Önde büyük savaş.
Oğlum hepsinde sniper var ya.
Can Turan'a ben kaldırmaya gidiyorum.
Oğlum bunlar bana geliyor. Çocuklar.
Ya bir şey olmaz.
Kim?
Nerede nerede?
Şu taraftan gel. Aramızda daha girdi. Şu evin tepesine çıkın. Çık, çıkın çıkın evin tepesine çıkın.
Hani anılarını çıkacağız şimdi biz de. Oy. Can kit var ha.
Nerede?
Oğlum üçü de burada ya. Sen de biraz çaba göster Cemil.
Bekle şimdi sniper yiyecek. Arkadaki bende, öndekiler sizde. Öndeki geliyor.
Armor basıyorum.
Öbürleri de bunlara daldı.
Tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel çok.
Sağdakilere dikkat. Circle geliyor.
Bunlar uzayacak şimdi.
Biz götüm götüm girelim o zaman.
Hadi gel gel gel. Kim adamlara mı Circle'a mı?
Circle'a. Adamların amına
Ee,
Tamam ben adama gidiyorum amına koyayım.
koysunlar. Ulan küçük bir yanlışla var ya. <laughs> Canımızdan oluyorduk.
kırmızı geliyor.
<laughs>
Sniper mermisi var mı?
Bakayım. Attım. Nasıl kaptın lan öyle?
Aferin. Burada bayağı kapıştılar.
Hangi renk ya?
Dayıcım bir müsaade.
Siktir be. Circle'da
O zaman çıkak şuraya.
Circle'dayız.
Çıkak da vurak. Hı. Hazine var lan şurada.
Adamlar şurada şurada. Farklı adam geliyor. Tara tara tara.
nerede?
Başka bir yere sıkıyor sola.
Beyaz diyordu biri.
Aa Cemil.
Bence direkt girelim.
Pardon. Pardon. Arkayı unutmayalım.
Ama sen miydin o?
Adam altımızda kaldı. Diğerleri sniper atar, dikkat et. Biri burada.
Harika. Bir kişi yerde. Konuştun.
Biri burada aşağı iniyor.
Cemil az koru armor basıyor.
Burada. Şuraya yapı yaptı.
Nerede ya?
Güvenle. Circle gelecek.
Öldü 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 öldü. Korkacak şey yok.
Başka var mı?
Bitti mi? Emin misiniz hepsini yıktığını?
Öldü öldü. Kork kork kork.
Nerede? Hadi gidelim. Hadi gidelim. Küçüğe gerek var mı? Solda var.
Hı hı.
Sero.
Ben de.
Cana dair bir şey var mı? Sargı bezi atayım mı arkaya?
Ee, yok. Cana dair bir şeyim yok.
Atayım mı?
Armorum var sadece. At at. Atma ya. Sargı bezi atma, değme. C nokta yok.
Bu var mı fazla?
Neyin?
Ha?
Fazla bu yıldığınız var mı?
Ee, demir verebilirim.
Benim beş yüze yakın var.
Hiç fark etmez.
Demir.
Üç tane kalmış.
Al üç yüz demir.
Circle gelir.
Bakma lan yukarı.
seksen tane attım demirin hepsi.
Bu fena.
Orta yerdeler.
Yok mu bir sniper'ımız? Neredeler?
Şurada.
Böyle çıkar mı?
Bize deniyor.
Circle'ın, biz circle'dayız.
Bize
Niye titriyor burası?
böyle bir şey oldu, bir yer titredi.
Deprem oluyor burada.
Şuradan sıkıyor adam.
Koyayım mı onların birini?
Aa.
Aha o adamlar.
Takıldım burada.
Koy şuna.
Artık şimdi.
Beyaz yok.
yüz on altı yerde.
Titriyorum. Dikkat et bak Can, başka yerden yiyeceksin. Benim gibi.
Avlandı.
Bekliyor.
Diğeri de yerde. Şu taraftan sıkıyor.
Girmiyor bence, öbür takım var.
Dikkat edin. Sniper deniyor.
Kaldırıyor.
Avladım.
Kaldırıyor, çok iyi.
Diğer takımı bekliyorum ben.
Geliyor onlar da.
Ha, şimdi bu bir kaldı. Üç kişi onlar, bir, bir tek. Bunu bu takım
Can gel. Sen geri gel. Tekli buna gireceksin. Ha? Sniper var. Dikkat et.
Bir be.
Ben de.
Ananı sikeyim. Nasıl vurdun beni oradan ya?
Küçük vereyim mi sana?
Yok yok. Yeter bu. otuz kırk. Can yanında. Can yanında, dikkat et.
Tekli olan da orada. Circle.
Kaçtım.
Tek bir circle. Yanımızda.
Düştü biri. Biri düştü yardım. Ben de düştüm.
O da düştü. Son iki. Sıra gelebiliyor mu?
Çok zor. Beni bekleme. Aslında var ya. Bilin.
Beyaz yiyor. Armor var mı?
Küçük var.
Atabilirsen çok iyi olur bana.
Neredesin lan? Görmüyor musun?
Nereye attın lan?
Ha, son bir kaldı. Burada bir yer.
Ne bu sarı piç.
Ananı sikeyim.
Can yardım etmem. Nasıl yemiyorsun?
Bağladı piç.
Ben uzak. Uy.
<sighs> Sen öldün mü? Ne oldu? Kaçtın mı?
Kaç.
Ben ben ileri gidip derleyeyim dedim, kasıyordu ya. O sırada havadayken sen öldürdün.
Evet evet. Ama bunlar bizi en baştan güzel darladı.
Hı hı.
Yani.
Fena bitirdik. beş kill.
Bakayım. üç kill.
İsabet yüzdesi yüzde on beş ne ya? Kör müyüm ben?
üç kill ben. Kaç? Yüzde kaç?
Y- İsabet yüzde on beş.
Benim on bir. <laughs>
<laughs>
Ne o ya? İsabet mi?
Ha.
Hı.
Benim de on bir lan.
İyiymiş ya benim. Videoların devamı için like atıp yorum yapmayı unutmuyorsun.
Otur lan.
Bir takım var.
Oturdum lan.
Hı?
Bir takım var değil mi? Yok.
Bilmiyorum.
Sanki üçten fazlaydı ya.
Daha fazla geldi bana takım. Bir de Cemil'in takımları var.
Benim takımlar iyidir ha. Az kullanılmış.
<laughs>
Allah. Benim,
Sizin yanınıza mı geleyim?
Sera gel gel gel.
benim devam fightlarsak falan. <laughs> Salak.
Bana gelmedi mi o?
<laughs> Sana gelmedi. Sana geldi mi bilmiyorum. Eyvallah.
Ne oldu, bunu da mı vereyim? Aa şurada var lan bir tane. <laughs>
Splash var bende.
Vay. Cem dikkat et, birazdan öleceksin.
Evet bebeğim.
Dayak yer.
Küçük armor var Cem'e gel.
Dur hazinesi.
Ben W'ye gidiyorum.
Bekle yavrum.
Hiçbir şey için bekliyorum.
Küçük nerede?
Ben de.
Yani
Atsana.
Bebeği görsen ya. Bende hala pump yok ya.
Ben de bulamadım.
Hala.
Bu nerede bu adamlar?
Sonra gel şu büyüğü iç. Bak şu odada.
Büyük var bende.
Tamam onu da al yanına. Cebine koy.
Sen hiç büyük.
İçmeyeceğim ben.
Kimde pump yoktu?
Cemil'de.
Sen buldun mu?
Buldum bir tane kötü bir şey.
Adam.
Ne?
Tepe, tepeden alırsın Selim.
altmış yedi. doksan falan yedi bir şeyler.
Arkadan geldi birden.
Su geliyor. Çok beyaz. Adam çok beyaz.
Ya. Sen geldi. Beyaz.
Çok vurdu.
Benim abinin armoru kırıldı.
Yerde.
Öbürünün de armoru kırıldı.
Bu da yerde.
Son yirmi sekiz mermi. Çok iyisin. Kamyonu nerede?
Tam yerini tespit etmiştim. Yeni takım mı? Yo.
Yo yerde.
Benim burada birisi var ya. Ne yapıyorum lan taşın?
Aldın mı sen?
Aldım.
Mermi salsanıza ya.
Ne lazım kanka? Var bende biraz.
A R sıfırlandı. Ha buldum.
Verebilirim.
Ha, varsa iyi olur. Pump çıkmadı mı normalde?
Küçük al. İşaretledim kanka.
Burada var bir tane.
Silah ne? Susturucu yok.
Hadi kankalar sonra okula gidelim.
Hadi kan.
Gidelim kanka.
Ses ne ya?
Saçma salak bir ses ben mi duyuyorum ya? Oyun içinde böyle.
Araba var.
Gel gel sen de. Can.
Heh.
Üçlü mermi.
elli tane var bende de.
Allah. Dur şuradan alayım mı? Tamam.
Şurada adam var, dikkat et.
Şimdi kaçtı.
Ananı sikeyim.
Buraya yer yapalım.
Yapma. Yapma. Ananı sikeyim seni. Vurma.
Sağdan yer.
Var mı küçük armor olan?
Var küçük armor. Neredesin? Al, yana attım. Senin ananı sikeyim. Ananı bir arkadan bir önden yedim sırayla.
Can gel kit vereyim.
Bak ben sana.
Gel gel kit vereyim.
Sıkıntı yok.
Nereye? Kit vereyim mi?
Sar, sargı bezim var.
Attım kiti.
Ha, aldın mı? Geri aldım o zaman.
Oğlum ben niye paso N P C'leri sıkıyorum ya? Yedi bir tane. kırk mermi kaldı ya. Bence sona saklayalım. kırk mermi.
Bence de. Otuzunda
Burada adam var değil mi?
Bilmiyorum.
Bu bizde. Ne oluyor?
P doksan mı sıkıyorum lan?
Oha.
Şurada var. Sağa dikkat var orada. Pardon.
İndi galiba. Ya o bir kişiyi alsak mı sağdaki ya?
İki kişiler.
Öbürleri de geliyor.
İki.
Bir değil iki kişi galiba.
Ha. Neyse herkes bize gelecek de mermi yok.
Aga bu da bitiyor. Onu da kullanamam.
Son dokuz. Bunların N P C'si var, deli sıkıyor ya. Yer yani yaptığını çıkıyor.
Boyut bitti. Mermi bitti.
Girdi bunlar birbirlerine, son kalanlara dalalım.
Bomba atıyor bize.
Al sana bomba amına kodumun oğlu al.
Kim düşürdü lan onu aşağı?
Bilmiyorum ben.
Adam bende, adam bende.
Tamam tamam. İyiydi. Düştü buradan.
Harikasın.
Hemen loot'unu çalalım.
Canman bir şey var mı?
Allah aşağıda.
Loot'u attı dışarıya. Göremiyorum.
Cana dair bir şey var mı çocuklar?
Ama ya bak aşağıda.
Kit verebilir. Armor var. Onu basalım ya.
yedi saniye circle daralacak.
Çık abi.
üç kişiyiz, iki kişi kaldı.
Ben Ben yine koydum. Sen
Can gel armor vereyim sana.
Kanka.
ben
Help. Uzak şeyim kalmadığı için. Yerde. O kolay ya. Tek kaldı zaten.
Almanya attı beni de lan. Çok kötü ya.
Havada
Adam mı attı bize seri sen mi attın?
ben attım ben.
Evet.
Oo, iyiymiş. Hemen alayım.
Ayşe.
Nice beach. Sonda bir şey oldu. Saçma bir şeyler oldu da.
Evet evet. O Kamil'i öldürmeseydik G G'ydik.
Evet evet. Uzak olmayınca mecbur ben koştum adama kanka. Oyalanmadan.